Evet. Merhabalar, hoş geldiniz hocam.
Sayın Rektörüm, merhabalar.
Nasılsınız? Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.
Merhabalar, tebrikler, tebrik ediyorum.
Berkan.
Merhabalar.
Sağ olun.
Sizin neydi proje hocam?
Hocam bizim arılarla ilgili parazitin de komşu arasındaki
Telefonda görüşmüştük ya hocam, Kemal hocam.
Ha, evet hoca anlattı.
moleküler ilişkiyi bozmaktı. CRISPR gen düzenlemeydi.
Aha, aha.
Doktor öğrencim Berkant'la beraber yapmıştık.
Aha, aha.
Hem patent başvuru yaptık hem şirket kurduk Teknokent'le beraber.
Evet.
Aslında dünyada bir ilki yaptık.
Evet hoca anlattı, bahsetti.
İki tane ilki gerçekleştirdik.
Evet, ben bayağı arıcı olunca
Ne güzel.
<laughs>
Evet, evet.
anlattım detaylı projeyi.
O da benim bir avantajım oldu aslında.
Evet.
Hani 1970 yılından beri çözülmeyen bir sorun vardı. Bir parazit arıları dünya çapında mahvediyordu.
Hmm. Hı hı.
Herkes şey düşünüyordu. Bu paraziti nasıl öldürürüz, uzaklaştırırız? Ben dedim ki parazit...
Bundan sonra artık ilaç kullanılmadan şey öyle mi?
Evet.
Evet.
Hadi inşallah.
Yani gen düzenlemeyle parazit nasıl arıyı buluyor?
Hadi bakalım.
Bir şey var orada. Onu çözdük. Artık arıyı bulamıyor. Arıyı görünmez yaptık yani parazit için.
Evet.
Öyle bir şey.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hocam İbrahim hocam önceki bir dönemde Teknokent çalışanımız.
Aha. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Sizinki neydi?
Biz hocam hipertansiyonda etkili bir madde bulduk.
Şunu da vereyim. Evet.
TÜBİTAK 1001 projemizde işte hayvan modellerinde, hücre kültürlerinde etkinliğini gösterdik.
Hmm.
Bakalım insan çalışmalarına.
Sizinki neydi hocalarım? Şöyle vereyim.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Buyurun hocam, sizden de buyurun.
Hocam bizim lityum iyon pillere alternatif olabilecek elektrikli araçlarda kullanılabilen, bunun dışında bütün enerji depolama sistemlerinde alternatif olarak kullanılabilen radyoaktif temelli bir süper kapasitör dediğimiz bir hücre geliştirdik.
Hı hı. Hmm. Hmm.
Hocam biz sera robotu geliştirdik bir tane modern seralar için.
Hmm.
Bir daha alıyorum.